Ama arkam sana emanet oluyor bu durumda. Beni iyi kolla, tamam mı canım? Hadi bye.
Ben de.
Bana bir şey olmaz. Sana bir şey olursa ben hallederim. Hadi gel.
Düş önüme. Adam ol.
Böyle kanka. Her şey evet diyeceksin. Yürü lütfen gidelim canım.
No. Düş önüme.
Kutuyu bana ver, ben taşıyayım.
Düş. Bak iyi dinle.
Bizim başımızı belaya sokacak. Ben de seni çok seviyorum.
Benim istediğim şey geldi mi? Gel elini saralım gel.
Enayi. Tamam da bunu biz kamera arkasında sararız.
Ben saracağım. Sen bana yardım et.
Çok aşık gördüm ben ama o çok güzel seviyor. Kalbe giden tüm yollara kestirmeden gidiyor. Nasıl mutlu olunurmuş kitabını yazıyor. Bana kendini cennette gibi hissettiriyor.
Hayattaki en büyük şansın seni çok seven ailen, onların kıymetini bil.
Biz işte. Onu da biz çıktık.
Oğlum arkasında da Ahfer yazıyor bu bir.
Oha.
Gitmesen kal, sevdiğim aman aman. Gidecek sevginin ne önemi var?
Köye bak dostlar mahvoldu. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Seni gidip fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsan. Senin benimle zorun ne sevgili? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anla, sorun ne sevgili? Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun? Yok seni, seni, en çok seni, bir tek seni severim. Hani kör olayım yar.
Oo, ben seninle takım oldum, başıma belamı aldım ya. Tatlı bela. Takım oldum ve hata yaptım, bak göreceksin. Bizim başımızı belaya sokacak.
Bak iyi dinle.
Ben de seni çok seviyorum. İşte bildim Feride. Az daha söylüyordu. Bir aquapark falan çevirelim bir şey.
Evet, tamam.
Gel bak, güvenliğini öyle.
Like atmayı unutmayın. Ahmet'e bir sürü sıfırlatabilirim o zaman.
Bana bir şey olmaz. Sana bir şey olursa ben hallederim. Bunu da kullanmayalım.
Gel merhem ol yarama. Ben hem kalp hem bedenim, nefesim ruhum benim, az şarabı içerim. Tez gelse de Ben kalpten bedenim, ateşten ruhum benim, aşk şarabı içelim, kendimizden geçelim.
İstediğim şey geldi mi?
Ne istedin oğlum sen?
Gel elini saralım gel.
Issız bir adada doğmuşum, yalnızlığın ilacını bulmuşum. İçmişim, içmişim, aşık olmuşum. Kalbim arsız laf geçirmez, yansam merhem yok.
De güzel, ince de belli, ince de belli. Yar beline beline sarılamam, ah geceden duramam. Ah öteden beriden bakış atma, ah yerimde duramam.
Ben buldum Feride'nin adını. Ben söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim. Böyle ama bir tane içimde kaldı. Feride'nin adı bundan sonra aşkım olsun.
Bak
Bizim hepimizin belaya sokacak. Ben de seni çok seviyorum.
Dur yavaş, gönül bu sabah tersinden uyanıyor. Cennete öyle kolay medet umma, yol buradan geçmiyor. Duygusu neymiş öğrenmelisin artık acıyı derininden.
Benim istediğim şey geldi mi?
Ne istedin oğlum sen?
Gel elini saralım gel.
Enayi. Tamam da bunu biz kamera arkasında sararız.
Ben saracağım.
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine sönüp giden senden değilsin.
Gel be gökyüzü, kıyıya vurdu aşklarım. Ya beni öldür ya anla, nefesim ol günahı boynuma.